Merhaba sevgili izleyiciler, bir Her Daim Hareket programıyla daha karşınızdayız. Geçtiğimiz haftalardan hatırlayacaksınız. Bu karantina günlerinde sizleri evime konuk etmiştim. Bugün yine evimdeyiz. Sizler öncelikle hoş geldiniz benim evime. Bu haftada yine evimizdeyiz, karantinadayız. Zor günler geçiriyoruz belki ancak moralimizi bozmuyoruz. Sporla, egzersizle bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatmayı planlıyoruz. Bugün yine e, ev topuzumu yaptım. Sizler ekranlarınız başında, ben de burada günlük egzersiz hareketlerimizi yapmaya başlayalım. Sabah uyandık. Öncelikli olarak doğru nefes almalıyız ki günümüz güzel geçsin. Zaten evdeyiz ve bugünlerde de moralimizin yüksek olması için öncelikle diyafram nefesiyle başlıyoruz. Yatağımıza oturduk. İlk uyandığımız andan itibaren hareket yapmaya başlayacağız ve öncelikle nefes almaya başlıyoruz. Derin derin nefes alın. Karnınıza ellerinizi koyun ki e, doğru nefes aldığınızı kontrol edebilirsiniz. Ben şu anda mesela biraz yanlış nefes alıyorum. Buram hareket ediyor. Kendimi fark edebiliyorum. Kendimi kontrol etmem lazım. Buraya da elimi koyuyorum. Sadece buraya değil, karnıma da nefes almaya çalışacağım. Yaklaşık bir dakika boyunca nefes alıp verin ki bu sizi normal modunuza geri döndürsün. Sonrasında yine kafadan itibaren ayaklara doğru yine kendimizi esnetmeye ve rahatlatmaya devam edeceğiz. Hemen omuzlardan başlıyorum. Zaten sırtım dik. Yatakta oturuyorsunuz, yumuşak bir zemin. Bu sizi rahatsız ediyorsa ve konsantrasyonunuzu bozuyorsa sert bir zemine de oturabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz.
Omuzlarımızı dairesel şekilde çevirerek rahatlatmaya çalışıyoruz. Dizlerime koyduğumda daha rahat hareket ettirebiliyorum. Oo, kıtlamalar. Yine yaklaşık bir dakika boyunca öne arkaya dairesel şekilde omuzlarınızı hareket ettirin. Şimdi kollarınızı yukarıda başınızın üstünde birleştiriyorsunuz. Sonrasında yukarıdan sanki biri sizi çekiyormuş gibi, kollarınızdan asılıyormuş gibi hissedin. Kendinizi zorlayarak yukarı doğru kendinizi çekmeye çalışın. Bu sırtınızı da rahatlatacak kollarınızla birlikte. Ben biraz terlemeye başladım şimdiden. Şimdi sırtımızı rahatlatacağız şimdi de. Ee, bağdaş kurarak oturuyoruz. Sonrasında öne doğru yavaş yavaş eğilmeye çalışıyoruz. Gidebildiğiniz yere kadar gidin. Yaklaşık on saniye kalmanız yeterli burada. Yine kendinizi toparlayın. Şimdi bacaklarımızı öne doğru uzatıyoruz. Ben biraz sakinleyeyim. Ee, ayak parmaklarımızı kendimize doğru çekiyoruz ki bacaklarımızı esnetebilelim burada. Öne doğru yavaşça eğiliyoruz. Ne kadar gidebilirseniz aslında. İlla kafanızı dizlerinize değdireceksiniz, yere değdireceksiniz diye bir şey yok. Kendinizi nerede rahat hissediyorsanız oraya kadar, e, uzanın. Şimdi bacaklarınızı biraz açmanızı isteyeceğim. Yine öncelikli olarak öne doğru uzanabildiğiniz kadar uzanın. Bacaklarınızın arkasının gerildiğini hissedeceksiniz.
Yaklaşık on saniye böyle kalacağız. Sonrasında bir bacağımızı diğer bacağımızın yanına getirerek kıracağız ve yan taraflarımızda esneteceğiz. Yine tekrarlıyorum. Yapabildiğiniz kadar yapın. Şimdi diğer bacağımıza. Ve aslında sabah uyandığımızda beş dakikalık esneme hareketleri, güne iyi başlama hareketleri, siz artık nasıl değerlendirirseniz, nefesinizi kontrol etmek için de yapabilirsiniz bu hareketleri, kendinizi iyi hissetmek için de yapabilirsiniz, size kalmış. beş dakika bile bu hareketleri kendinize yapmanız, kendinizde deneyimlemeniz gününüzü daha iyi geçirecektir. Şimdi hareketlerimize devam ediyoruz. Evet, bugün biraz sırtımızı çalıştırmak istiyorum sizlerle. Bu egzersizimizle birlikte e, duvarı da kullanabilirsiniz aslında. Yandan da beni görmeniz amacıyla ben böyle duracağım. Sizler de e, duvar yardımıyla bu hareketleri yapabilirsiniz. Öncelikli olarak iki kolumuzu yana doğru doksan dereceyle açıyoruz. Sonrasında yukarı doğru kaldırıyoruz. Yine yukarıda biri var ve bizi çekiyormuş gibi hissedin. on iki tekrar yapmanız yeterli. on saniye mola verdikten sonra tekrar on iki tekrar yapmanızı isteyeceğim. Sonrasında kollarımızı indirmiyoruz. Bunda aslında hem kollarımız hem sırtımızı çalıştırıyoruz. Kollarımız yine iki yana doğru açık. Bu sefer öne doğru eğiyoruz. Dirseklerimizi aşağıya indirmiyoruz. Bu değil. Dirseklerimiz aynı oranda açık. Yine on iki tekrar. Yine kollarımızı açacağız. Ancak bu sefer öne doğru açacağız. Yine kollar geriye ne kadar itebilirseniz aslında kuluç bölgesini çalıştıracağız böylelikle. Biraz yan durayım, siz de rahatça görün. Yine önden biri çekiyormuş gibi.
Yine on iki tekrar yapıp bitiriyoruz. Şimdi sizlere birkaç tane karın egzersizi göstermek istiyorum. Öncelikle sizi yere alacağım. Sert bir zemin olması önemli aslında. Bunu biraz önceki hareketler gibi yatak üzerinde yapamazsınız. Ee, tamamen uzanıyorsunuz. Önce göstereceğim, sonra anlatacağım hareketi biraz daha. Omuzlarınız yerden kalkacak. Başınız öne doğru bakıyor. Ayaklarınız gergin. Sonrasında ilk bacağınızı yukarı doğru dik bir şekilde çekeceksiniz. Dizleri kırmamanızı istiyorum. Dik olacak dediğim gibi. Diğer bacağınızda eğer ki zorlanıyorsanız, nasıl rahat ediyorsanız öncelikle o önemli. Ee, dediğim gibi dizinizi kırmıyorsunuz. Gerekirse dizinizin arkasından da tutabilirsiniz kollarınızla. Sonrasında diğer bacağınız. Kendinize doğru çekmenizi isteyeceğim bacağınızı. Çünkü bu, e, arka kaslarınızı, bacak kaslarınızı çalıştırmanızı istiyorum. Aşağı inen bacağınız, e, yere değmeyecek. Buna dikkat edin. Bu hareketimizi on iki tekrar yapacaksınız. Sonrasında bir otuz saniye ara vereceksiniz. Arkasından yine on iki set, otuz saniye ara ve on iki set son setle birlikte üç sete tamamlamış olacaksınız. Şimdi ikinci karın egzersizimize devam ediyoruz. Biraz önce ellerimizden yardım almıştık. Bu hareketimizde ise ellerimizden yardım almayacağız. Hareketi biraz daha zorlaştırıyoruz aslında.
Yine biraz önceki gibi ayaklarımızı tamamen uzattık. Ayaklarımızı kendimize doğru çekiyoruz. Arka bacaklarımızın da çalışmasını istiyoruz. Sonrasında kafamızı yerden kaldırıyoruz. Kollarımızı boynumuzu destekleyecek şekilde arkaya yaslıyoruz. Sonrasında iki bacağımızı birden havaya kaldıracağız. Dizlerimizi kırmıyoruz. Zorlanıyorsanız benim gibi bacaklarınızı birleştirebilirsiniz. Yine bu hareketi de on iki tekrar yapacaksınız. Sonrasında otuz saniye ara, ikinci on iki tekrar, otuz saniye ara ve üçüncü setle birlikte hareketi tamamlamış olacağız. Bacaklarımız ne durumda? Eğer devam etmeye siz de hazırsanız üçüncü hareketimizde devam ediyoruz. Yine bacaklarımızı uzatıp arkaya doğru yatıyoruz. Biraz önceki hareketin aslında başka bir versiyonunu yapacağız. Yine boynumuzu destekliyoruz kollarımızla. Bacaklarımızı kaldırıyoruz. kırk beş derecelik bir açı yeterli burada. Yana doğru açıyoruz. Üste getiriyoruz çapraz. Yine yana doğru atıyoruz ve çapraz. Seri halde yapmaya çalışın. Keza acısı daha az oluyor. Evet. Bu hareketimizde diğer hareketlerimizde olduğu gibi on ikişer tekrarla üç set olacak ve üçüncü hareketimizde böylelikle tamamlamış oluyoruz. Dayanın, dayanın. Son birkaç hareketimiz kaldı. Ben de sizin gibiyim. Terler akmaya başladı. Ancak kendimi daha iyi ve daha enerjik hissediyorum. Bir sonraki hareketimizde devam edeceğiz. Yine yerdeyiz. Bacaklarımızı uzatacağız. Bırakmak yok, devam.
Şimdi yine kollarımızla boynumuzu destekliyoruz. Bu sefer biraz da hmm, belki de kolay olabilir. Sizler nasıl hissedeceksiniz bilmiyorum ama ben biraz daha düzgün yapabiliyorum. Şimdi sol bacağımızı kaldırdığımızda sağ tarafa doğru çapraz, sağ bacağımızı kaldırdığımızda sol tarafa doğru çapraz. Eğer ki kendinizi daha rahat hissedecekseniz bacaklarınızı kırabilirsiniz. Şu da yine karnınızın çalışmasını sağlayacak. Ama bırakmak yok. Devam ediyoruz. Sizler de benim, bana eşlik edeceksiniz. Ee, bu hareketi de yine diğer hareketlerde olduğu gibi üç set yapacağız. Ee, ancak o zaman aslında tam olarak yanmayı ve, e, karnımızın sıkılaştığını hissedebiliriz. Şimdi biraz daha dayanalım. Son birkaç hareketimiz kaldı. Yine yerdeyiz. Karnımızı çalıştırmaya devam edeceğiz. Ve yine bacaklarımızı uzatacağız. Bu sefer küçük bir yastık aldım ki bu yastığı da kullanacağım. Geçen bölümlerden hatırlarsınız, yine yastıkla yapabileceğimiz hareketleri de sizlerle paylaşmıştım. Yine bu kez de yastığımızı yanımıza koyuyoruz. İlla yastık olmasına gerek yok. Herhangi bir nesne de olabilir. Sadece onu kullanacağız. Şimdi çok, e, uzanmadan hafif belimizi aşağıya doğru indiriyoruz. Bacaklarımızı kaldırıyoruz. Burada sabit tutmaya çalışalım. Sabit tutamıyorsak sadece düz tutmamız da yeterli. Ba-, baştan da söylemiştim diğer bölümlerde de nasıl yapabiliyorsanız, kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız onu yapmanız önemli. Sadece bunu al-, buradan alıp buraya koymanız bile sizin vücudunuzu çalıştıran bir aktivite zaten. Biz sadece biraz daha zorlaştırmak için bunu yapıyoruz. Yine hafif bacaklarımızı kaldırıyoruz. Sırtımızı yere doğru, öyle konuşamayacağım. Sırtımızı yere doğru, e, yaslıyoruz. Ancak arkamızda bir şey varmış gibi sabit durmamız lazım. Yine bunu da on iki tekrar üç set halinde yapabilirsiniz. Aralarda otuz saniye, e, nefes vermeyi, nefesinizi, e, düzeltmeyi unutmayın. Bu önemli çünkü arka arkaya yapmanız da yine bir şey ifade etmeyecektir. Aralarda otuz saniye kendinize izin verin. Şimdi bendeki etkilerini söyleyeyim. Hemen terledim zaten.
Bir nefes alayım. Şimdi karın bölgeniz yanacak. Karın bölgenizin yanması aslında, e, istediğimiz bir şey. Sadece bunu nefesle birlikte desteklemeniz gerekiyor. Nefesinizi kontrol etmeniz lazım. Şu anda aslında benim, e, nefes kontrolüm çok, e, sağlıklı değil. E, onu söyleyebilirim size. Ben de çok inanılmaz muhteşem yapmıyorum. Ancak bu gelişen ve değişen bir şey. Bu kontrolleri, e, sağladıkça kendiniz de fark edeceksiniz aslında. Yine dediğim gibi on iki tekrarla birlikte üç setle bu hareketimizi de tamamlamış oluyoruz. Evet sevgili izleyiciler, son hareketimize geldik. Böylelikle egzersizlerimizi, bugünlük yapacağımız egzersizlerimizi tamamlamış oluyoruz. Yine yere uzanıyoruz. Kollarımızı boynumuzun arkasına koyuyoruz. Bacaklarımızı kaldırıyoruz ve öne doğru kendimizi itiyoruz. Eğer ki çok zorlanırsanız yine bacaklarınızı aşağı indirebilirsiniz. Ee, biraz önce de söylediğim gibi biz sadece hareketleri biraz daha zorlaştırmak amacıyla, e, kaldırdık bacaklarımızı. Ve böylelikle hareketimizi tamamlamış olduk. Yine diğer hareketlerimizde olduğu gibi on iki tekrar üç set şeklinde bu hareketi de yapabilirsiniz. Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız, nasıl yapabiliyorsanız, size nasıl daha kolay geliyorsa öyle tamamlayabilirsiniz hareketlerinizi. Hareketlerimizi tamamladık. Şimdi soğuma hareketleriyle birlikte sizlere veda edeceğim. Başımızdan başlıyoruz. Öncelikle öne doğru on saniye, arkaya doğru, sola doğru, sağa, kolumuzu çekiyoruz, diğer kolu, kolumuzu dirseğimizden aşağı doğru şu şekilde aşağı doğru itiyoruz. Diğer kolu. Kendimizi öne doğru serbest bırakalım.
Bir dizimizi kıralım. Diğerine değiş. Bir daha değiş. Şimdi iki dizimizi birden kıralım. Yavaşça. Şimdi bir bacağımızı çekiyoruz. Yana alalım. Diğerine geçeceğiz. Dengenizi sağlayamıyorsanız bir yere de tutunabilirsiniz. Yana. Ve böylelikle son hareketimiz ve soğuma egzersizlerimizle birlikte bugünkü bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki Her Daim Hareket programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.